Evet. Bugün sizlere Evet, bugün sizlere Ferrari F kırkı tanıtacağım. Arkasında böyle bir şey var. Motoru böyle. J- İki jantlı bir araba bu. Showroomlarda bu jantı yok doğrusu. Bu yarışı kazandığı jantlar. Ferrari F kırk. Bu kapağı kalkıyor. Jantlar değişebiliyor dediğim gibi. Ee, üç egzozu var. Ee, yani böyle. Ama komiğime giden bir kısım var. Arkadaşlar, komiğime çok giden bir kısım var. Şimdi bu düşmüş. Normalde o var. Onu bulacağım ben arkadaşlar sonra. Komiğime giden kısımda biliyor musunuz? Normalde kaşık olan parçayı bunun aynaları yapmışlar. Hani arabanın kenarında ayna olur ya. Ciddiyim. Bakın. Yani ben takmadım. Ee, Ferrari böyle. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.